Evet, örnek kazanç nedir? Ender Bey, benim kredi kartı borçlarım var, benim acilen paraya ihtiyacım var diyenlere önerim var. Bir iki tane önerim. Bu öner önerileri lütfen dikkatle dinleyin. Birincisi, en üst seviyeye bir an önce yükselin. Yani platin seviyesi. Benim param yok demeyin çünkü ben bundan yirmi üç yıl önce dört yüz on yedi euroluk bir borç para alarak öğrenciyken bir Amerikan firmasına girdiysem bugün herkes girebilir. O zaman yirmi dört yaşındaydım. Dolayısıyla para kazanmak istiyorsanız mutlaka e, ya sipariş toplayın ya kendiniz için alın, bir şekilde bunu çözün. İster üç ayda çözün, ister üç haftada, ister üç günde, ister hemen bu gece. Bu sizin tercihiniz. Çünkü hayat sizin. yirmi bin lira çok ağırmış gibi gelebilir. Bakın arkadaşlar, yani sevgili misafirler, yirmi bin liraya bugün iyi bir telefon bile alamıyoruz artık. Bunun tartışmasını hiç yapmayalım. yirmi bin liraya iş kurmak mümkün değil. Dolayısıyla bir an önce platin olmanızı öneriyorum. İkincisi, bizim yaptığımız her toplantılara, online toplantılara mutlaka çevrenizde, cep telefonunuzda ekstra gelire ihtiyacı olan çevrenizdeki insanları bu programlara davet edin. Sizin anlatmanıza gerek yok. Biz anlatıyoruz zaten. Ve bu sistem, başarı sistemimiz bizim haftanın dört gün boyunca bu eğitimlerle, bu sunumlarla geçiyor. Bazılarını banttan veriyoruz, bazıları böyle canlı oluyor. Hatta il bazında da toplantılarımız oluyor. Eğer İstanbul'daysanız mesela Anadolu yakasındaki toplantılarımıza katılabilirsiniz. Avrupa yakasındaki toplantılarımıza katılabilirsiniz. Hafta sonu Ankara'dayız, Kızılay'da, Ankara'daki toplantılara katılabilirsiniz. İzmir'de, Denizli'de, Bursa'da her yerde toplantılar yapmaya başladık. Antalya'da. Dolayısıyla bulunduğunuz ilde de toplantılar varsa mutlaka kullanın ve değerlendirin derim. Evet, konumuza geri, geri dönecek olursak sağ sol hattınıza bir kişi dahil ettiniz diyelim. O da dedi ki ya Ender, ben de seninle birlikte bu işte varım. Ek, ek iş olarak beraberce yapalım. Ekstra gelir elde edelim, e- e- edelim diye bir pozitif kişi olduğunu düşünün. O da beş bin puanlık ortalama.